Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Denizli'nin merkez bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede tekel bayi sektöründe faaliyet gösteren Halil Bey ile birlikteyiz. Şimdi Halil Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Halil Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri ve güzel Denizli'yi gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Bu sektöre nasıl başladınız?
Ben Halil Basri. Bu sektöre 7 yıl önce amcamın açmış olduğu ilk dükkanımızla başladık. Aradan 2-3 yıl geçtikten sonra kendim ona özenerekten şubeler açmaya başladık. Burası benim kendi dükkanım. Ayrıyetten 4 tane daha şubemiz var. Denizli bölgemizde toplamda 4 şubemiz var. Bu şekilde hizmetlerimizi sürdürüyoruz.
Denizli bölgesinde 4 şubenizde hizmetlerinizi sürdürüyorsunuz. Sektöre aslında uzun yıllar önce başladınız. Tamamen aile işletmesi olarak aslında faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Amcanız bu sektörün içerisindeydi. Sonrasında siz de neden ben de amcam gibi olmayayım ve Denizli bölgesinde tekel bayi sektöründe faaliyetlerimi sürdürmeyeyim diye düşünüp kendi işletmenize karar verdiniz ve şubelerinizin arasına kendi şubenizi de katmış oldunuz. Peki buraya geldiğimizde sizlerden hangi ürün ya da hizmetleri alabileceğiz?
Bir tekel bayide aradığınız, temin edebileceğiniz bütün ürünler bizde vardır. Özellikle alkolde çok iddialıyız. Çeşitlerimiz oldukça fazla. Viski, rakı, şarap, bira çeşitlerimiz bulunuyor. Özellikle çeşitliliği fazla tuttuk ki her kesime hitap edebilelim. Dışarıda bulamayacağınız tüm alkol ürünlerini bizim şubelerimizden temin edebilirsiniz. Ayrıca şaraplar da meyveli şaraplar, Denizli'nin ilçelerinden gelen şaraplarımız bulunmaktadır. Şarap çeşitlerinin arasında roz, kırmızı, meyveli olmak üzere 3-4 ayrı grupta şarabımız vardır. Viski gruplarımızdan Scotch viskilerimiz, Johnnie Walker viskilerimiz, ayrıyetten yıllanmış özel seri viskilerimiz bulunmaktadır. Viskilerden yıllanmış olarak ilk başta 12 yıllık, 13 yıllık, 18 yıllık ve 21 yıllık viskilerimiz vardır. Atıştırmalık olarak çerezlerimiz var. Ayrıyetten Antep, fıstık, fındık, bütün tür çerezlerimiz var. Cipsi, ondan sonra soğuk mezelerimiz var. Soğuk mezelerimizden çiğ köfte, midye, patlıcan közlemesi, yoğurt, cacık ve farklı soğuk mezelerimiz vardır. Biz burada aslında dışarıdaki tekel bayilerden fazlasını vaat ediyoruz. 4 şubemizin güvencesiyle sizi diğer tekellerden ayrı tutmaya çalışıyoruz.
Burası gerçekten bir tekel bayiden çok daha fazlası aslında saydığımız ürün çeşitlerini Türkiye genelinde hiçbir tekel bayide zaten bulamayız. Tabii ki burada sayılan ürünler arasında çerez çeşitleri, cips çeşitleri ya da bunun yanında alkol çeşitlerinin dışında diğer ürünler aslında sizi diğer tekel bayilerden ayıran özelliklerinizin arasında yer alıyor. Çünkü herhangi bir tekel bayide bir meze çeşitliliği maalesef bulamıyoruz. Bunları farklı firmalardan almamız gerekiyor. Ama siz gecemizin tamamını karşılayacak ürünlerin hepsini bizlere sunabiliyorsunuz. Ürün çeşitliliğimiz oldukça fazla, her kitleye hitap edebiliyoruz. Peki her bütçeye de hitap edebiliyor muyuz aynı anda?
Tabii ki bir sürü çeşitimiz var. Her bütçeye ait. Ayrıyetten zaten özel günlerde indirimlerimiz oluyor. Bizim amacımız Denizli'ye hitap etmek.
Farklarınızdan aslında biraz bahsettik.
Diğer tekel bayilerden oldukça farklı bir hizmetiniz olduğundan bahsettik. Peki bizim bilmediğimiz farklı bir özelliğiniz de var mı?
Özellikle pandemi döneminde evinden çıkmak istemeyen vatandaşlarımız için paket servisimiz mevcuttur. WhatsApp üzerinden veya da sosyal medya aracılığından bize ulaşabilirsiniz.
Bu da sunduğunuz diğer güzel bir hizmet. Özellikle pandemi döneminde evlerimizden çıkmak istemediğimizde ya da bu tabii ki hastalık da olabilir. Yaşlı bir kitleye de hitap ediyor olabilirsiniz. Evimizden çıkamadığımız zor durumlarda da olabiliriz. Bu özel anlarda sizlerle iletişim kurarak dilediğimiz siparişleri sizlere verebiliyoruz. WhatsApp ve aynı zamanda sosyal medya aracılığıyla sipariş aldığınızdan bahsettiniz. İsterseniz sosyal medya hesaplarımızın kullanıcı isimlerini de izleyicilerimizle paylaşalım ki sizinle daha rahat bir şekilde iletişim kurabilip aynı zamanda siparişlerini daha rahat bir şekilde verebilsinler.
Sosyal medya üzerinden VİP Tekel olarak bize ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten Google'da da reklamımız mevcuttur.
Sektöre dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ayrıca Star TV ailesini bizi tercih ettiği için ayrı teşekkür ederim. Buradan tüm Denizli halkına sesleniyorum. Bizlerden istediğiniz zaman, istediğiniz saatte sosyal medya üzerinden sipariş verebilir, istediğiniz ürünü alabilirsiniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de evlerinizden çıkmadan tekel bayiye dair istediğiniz ürünleri evlerinize sipariş vermek istiyorsanız gönül rahatlığıyla Halil Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.